Değerli kardeşlerim, bir Sahihi Buhari seminerinde bir aradayız. Kitab-ı Teheccüd bölümünde nafile namazlarla ilgili hadisi şerifleri okuyoruz. 35. Bab, Babu salati kablel mağrib, akşam namazının farzından önce iki rekat kılınması ile ilgili hadisi şerif. Hadis no 1183. Kâlel müellif el imam Muhammed ibn İsmail el Buhariyyü rahimehullah ve rahimena ma'ah. Haddesena Ebu Ma'mar kâle haddesena Abdülvaris anil Hüseyin an İbni Buraydete kâle haddeseni Abdullahil Muzeniyyü anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme kâl. Abdullah el-Müzeni rivayet ediyor. Abdullah İbn Mugaffel el-Muzeni, bu sahabe-i kiramdan radıyallahu anh. Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kal, sallu kable salatil mağrib. Akşam namazının farzından önce nafile kılınız. Bunu sevgili Peygamberimiz iki defa tekrarladı. Kâle fi'th-thâlise, üçüncü defasında şöyle buyurdu. Limen şa'e, dileyen kimse için. Bu emir dileyen, arzu eden kimse için. Kerahiyete en yettehizehen nâsü sünneten, insanların bunu sünnet edinmesinden hoşlanmadığı için. Nafile olarak kılabilirsiniz anlamında. Dileyen kılsın, kılabilirsiniz anlamında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor. Evet, akşam namazının farzından önce iki rekat kılınmasıyla ilgili iki ayrı görüş var. İmam Ebu Hanife, İmam Malik ve İmam Şafii'ye göre böyle bir namazın kılınmaması gerekiyor. İmam Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh bu hadisi şerifle ihticac ediyor. İmam Buhari de İmam Ahmed bin Hanbel'in talebesi olarak bu görüşte olmalı ki akşam namazının farzından önce iki rekat namaz, akşam namazın farzından önce iki rekat namaz kılınmasını ifade ediyor. İhtelefe selefu fit teneffuli kablel mağrib. Bu konudaki ihtilaf daha sahabe döneminden başlıyor. Akşam namazının farzından önce nafile namaz var mı?
Feecazehu taifetun mines sahabeti ve tabi'ine vel fukaha. Sahabeden, tabiinden ve fakihlerden bir grup bunu caiz görmüştür. Ve hüccetuhum hâzel hadis ve emsâluhu. Bunların delili bu hadisi şerif. Said İbnül Müseyyep diyor ki: "Ma ra'eytu fakihen yusallihima." Bu iki rekat akşam namazından önceki namazı kılan bir fakih görmedim. İlla Sa'd ibn Ebi Vakkas, Sa'd bin Ebi Vakkas'ı gördüm. Mughni'de zahiru kelami Ahmet'e ennehuma caizetan ve leyseta sünne. Ahmet bin Hanbel, yani İmam Malik, İmam Şafii ve İmam Ebu Hanife'den ayrılan Ahmet bin Hanbel de bu iki rekatı caiz görmekte, sünnet olarak görmemekte. Kalen Nehai, İbrahim'in Nehai diyor ki, lem yusallihima Ebu Bekir ve la Umar ve la Osman radıyallahu anhu. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman bu namazı kılmadılar. Kal ve kâne hiyârus sahabeti bil Küfe. Küfe'de bulunan sahabe-i kiramın hayırlıları. Sahabe-i kiramın hayırlılarından Aliyyün ve İbn Mesud ve Huzeyfe ve Ammar ve Ebu Mesud akhbarani men ramakahum kullehum fema ra'a ahaden minhum yusalli kablel mağrib. Küfe'de bulunan Hazreti Ali, Abdullah İbni Mesud, Huzeyfe, Ammar, Ebu Mesud bunları görenler bildiriyorlar ki bunların hiçbiri akşam namazından önce bu iki rekat namazı kılmıyorlardı. Peki bu hadisi şerifin sebebi ne o zaman? Bu hadis-i şerif sahih. Yani burada şimdi fıkhul hadisi görüyoruz. Kâle ba'du ashabin inne hadise Abdillahil Müzeni mahmulun ala ennehu kâne fi evvelil İslam. Bu İslam'ın ilk döneminde, ilk yıllarında olabilir diye düşünüyoruz. لِيَتَبَيَّنَ خُرُوجُ الْوَقْتِ الْمَنْهِيَّ عَنِ الصَّلَاةِ ف۪يهِ بِمَغِيبِ الشَّمْسِ. Güneşin batmasıyla namazın mekruh olduğu vaktin çıktığını ifade etmek için ilk ve halle fi'lun nafileti vel ferida, artık nafilenin ve farzın caiz olduğunu göstermek için ilk dönemde bu namaz kılınmıştır.
Bir başka nokta, İbn Şahin şöyle bir iddiada bulunuyor. Enne hâzel hadîse mensuh. Bu hadis neshedilmiştir. Bir hadis Abdullah İbni Bureyde an ebihi kal. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne inde kulli ezâneyni rek'ateyn. Her ezan ve kâmet arasında en az iki rekat namaz kılınması gerekir diyor Peygamberimiz. Mâ halel mağrib, akşam namazı hariç. Bu hadis-i şerifte var. Dolayısıyla böyle bir durumda, şimdi bu Büreyde hadisi, bu da Abdullah İbni Mugaffel Müzeni hadisi. Şimdi bu hadisi şerifler arasında tercih yapan ulemanın cumhuru böyle bir namazın sevgili peygamberimizin böyle çok çok devam ettiği bir namaz olmadığı görüşünde. Ama bu namazı caiz görmüş. Hatta buradaki rivayette bile limen şa'e, isteyen için. Bu namazın kılınmasını tavsiye eden Ahmet bin Hanbel de caizdir demiştir. İşte bu namaz için müstehaptır diyenler var. Sünnettir ifadesini kullanan da az. Sahabe-i kiramın az bir bölümü bu namazı kılıyor. Büyük bir bölümü sahabe-i kiramın seçkinlerinden Hazreti Ali gibi, Abdullah İbni Mesud gibi, Hazreti Ammar gibi, Huzeyfe İbni Yaman gibi kişiler bu namazı kılmıyorlar. Şimdi bu farklılıkları niye anlatıyoruz? İşte bize kadar nakledilen İslami emirlerin, fıkhi hükümlerin nasıl bir süzgeçten geçtiğini, bize nakledilinceye kadar İslam alimlerin nasıl kafa yorduğunu öğrenmek için. Bunu görüyoruz. İmam Buhari de müçtehittir, kitabımızın sahibi. İmam Buhari, Üstadı Ahmet bin Hanbel'in görüşüne katılmış olmalı ki akşam namazından, farzından önceki namaz diyor. Caizdir, sünnettir ifadesi yerine böyle bir genel ifade kullanıyor.